Nasıl?
Ne alıyoruz? Çadır mı alıyoruz?
Çadır alıyoruz.
SPD'de dernekte bir derneğe dedim çadır falan öyle kelepir fiyatına bedava da alırız diyor da. Çadır kurmuşlar, ben gerçi gelemedim.
Hatay bizim Ubasel'de Roma bir tane Pola Meren vardı. Polayla yaptırıyordum onlara. Adamın çeşit çeşit ürünleri var. Böyle profili iyi olan var, ince olan var, kalın olan var.
Sen hep iyisine.
İyiyim Allah.
Buradan bir görüşemedik.
3 tane aldıydık ondan.
Ben bir kere havaalanına gittim, seni son anda gördüm.
Mustafa Esma da bizim kumaş şamdaki.
Kim yapıyor?
Mustafa.
Ha. Belki ya.
Senin vintek atın içine halledeceğim onu.
Sene yapacağım.
Sana iyi bir vintek atar.
Ha, dur ben onu abime de söyleyeyim ya.
Evet. Cama sineklik.
Ya onu bilmiyordum ben.
Mustafa pazara mı gitti?
Mustafa Manay'a gitmiş, şey gitmiş. Manay'ın tarafına gitmiş.
Hangi numarası o? Neyse.
Mustafa şeyde var, kayıtlı o.
Atayım sana numarasını.
Yönetim kurulu grubunda.
Sen bana at yine de.
Yönetim kurulundaki listede var.
Yine de at. Ha, yine de atsın da.
Atıyorum ben sana şimdi yine.
Ben o zaman başkası başına yapmışım.
Abi nasıl?
İyiyim sağ ol.
1,5 eve geldim.
Ya ben sana yazdım 11 miydi?
Buyurun efendim. Ağır toplar sonradan geliyor tabii yani.
Abi ben 82 kiloyum.
82 kilo. Ben
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo Hüseyin abi hoş geldin.
Fazla. Şuna yanaşmış.
Merhabalar.
Gördüm.
Sigara içen başkası Başkanım sen sigarayı unuttun.
Yok bizde yok.
İçiyorum ara sıra.
Dur şöyle yapayım da sen bak.
İçmiyor ya. Başkan yiyor arasında.
Yok bir şey olmaz, açık alayım.
Sen de kayabilirsin azıcık.
Açık alayım, bir şey olmaz.
Yanaşmaya çalışıyorum. Öbür tarafa kaysın böyle.
Kayıyorum
Ya nereye kayalım ya?
Sigara içenlere anlayış gösteriyor.
Sağa kaysın ya.
Aynen.
Sağa kayarlar.
Bağdalalım yanımızda.
Bu var ya.
Ben nereye kaçacağız? Sağa kayarlar.
Bu diskalifiye edelim ya.
Uzatacağım böyle arkasına böyle
İlk bağlı arkana bağlarsın. Ay söyleyeceğim ben size bir daha kaç sonra. Bir daha kaç sonra ben de gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Türkiye'ye?
Orada ya.
Hüseyin abiden biz de gideriz bir gün mesela, değil mi?
Yok. Nereden alacaktın bu kadar saçı?
Ha?
Hep gelmiş ya.
Nereden alacaktın?
Oo adam sakalları.
Arka taraflar yukarısı pek tutmuyor dediler.
Bu tepe bölgesi evet zayıf.
Zayıf.
Oğlan zaten bana öyle dedi. İlk sefer ilk seansta burayı yapamam. Kusura bakma dedi ama dedi. Ön tarafı dedi halledeceğim dedi.
Ön tarafı yaptılar işte.
He, biz de var.
He ben de
Sen çayın tadını önceden biliyorsun.
Dedim herhalde arkadaş kim yazdı? Sen mi yazdın?
Korkan'a tatile.
Yok.
Tatile aynı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bakanlarla falan görüşecek.
Tatile mi gidiyorsunuz dedi.
O şu an arka tarafı horul horul horul.
Ettim yarın sabahın 5'inde dedim fındık bahçesinde.
Hatta hiç unutmuyor. Muhittin abi.
Millet öyle paylaşımlar yapıyor ki Korgan'a tatile geldim diye sırtında şey
Fındık çuvalı yine yerde yuvarlanmış.
Fındık çuvalı.
Akıllı adam direkt masaya oturmuş, en iyisi bak.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Biz de sene dışarı gelecek.
Sen eksiksin Necmi abi.
Sen de gel.
Demedin kimse bana.
Bir dahaki toplantıdakini hatırlatırız.
Yaşlandım. Aynen abi falan. Hemen yine başladım hocam.
Hemen çökmüş şuraya. Hiç ağlamazsın.
Yani yine yok yine yok.
En iyisi Necmi abi çekiyor.
Neye gidemiyoruz adam gaza
Bizim geldiğimiz yerlerde.
Adam anlatıyor.
Çadırı bırak. Çadırı bırak, çadırı bırak.
Çadır kurmuyor.
Yok, çadır gel çadırı.
Gerek yok ondan.
Abi yok gel.
Ya otur ya, gel şöyle.
Gel gel.
Tamam o zaman biz onu da not alalım. Şubat ayında. Aynen.
Orada da görünüyor. Sana bir şey buldu abi.
Ha yok ya.
Dışarıda oturmanın şeysi o.
Altaş'a baktık bunlar başta oturuyor. Bu kim dedik? AK Parti ikinci sıra milletvekili mi ne?
İbrahim Kaynar diye bir adam var.
Ha. İşte politikacı bir tipi de yok. Çok muhabbet de bilirsin. Adam bilimsel konuşuyor.
Yok, hani Adam oturdu. Yarım saat muhabbet etti. Oldu siz derdi. Aslan mı diyor. Öyle soruyor.
Allah dedim vekilim dedim bizim fındığına uğraş. Tek vekilim var o da Cemal dedim. Tamam mı? Gülmeye başladı. <laughs> Gülmeye başladı.
Film adamı.
Ahmet abi
Hüseyin abi dediği gibi. Beşer oraya çıkarsan yıllık 60 lira ne yapıyor? %6 bin lira para iyi para.
O sana, sen de tam teşkilat başkan.
Böyle 2-3 bin de öyle ne bileyim şeyden.
Isıtıyor mu?
Sponsordan.
Ha, ısıtıyor değil mi?
Düzene sokmamız lazım.
Orayla bura arasında.
Yapmadık. Zamanda
Tam fazla harcamada bulun.
Dedik herhalde bir 200 lira bu regl bir yemek vardı ya. Orada bir kasadan
Ha, işte benim isteklerim de bir türlü bitmiyor değil mi?
Konser mi yapmıştın?
Beleş şarkı şey lazım şenlikçi.
O da beleşe gelmez abi.
Gelir mecbur. Tamam. O Esen'de kalıyordu. Esen'de kalıyordu. Bir ev vardı.
Holding.
Hayır, şu görmüyor musun? Kredi Park'ta kalıyordu o zaman.
En kulesi ama Şener.
Sen ne yapıyorsun?
Şey daha çok Turgay'dı. O da farklı
Yok burada kalmadı.
Kötü şarkıda kalıyordu onlar önce. Orası komple zaten Türk. Orada kavga oluyordu.
Ben de Oğlan Şitrası'nda kalıyordum ama.
Uğlan biliyorum, Uğlan da biliyorum.
Karşıda.
Arkadaş.
Ama sırayla
Aşağı lambalara kadar.
O sırayla o bahçeden gidiyordun ya.
Ben gelemem oğlum diyor.
Yalman Yaylası.
Yalman'ın hangi?
Yayla tozu yiyeceksin Hüseyin abi.
Hemen dibinde işte.
Şişesi duman olmadı mı yayla olmuyor.
Öyle Yalman Yaylası geçiyor.
Allah Allah. Yalman Yaylası. Düz daha şeye de iten içinden arı Yalman'a
İtenç'teki ilk yayla işte. Çıkınca düzlükte. Orada şey var ne onun ismi? Balık çiftliği. Başkan da belediye başkanı var orada. O yayla gidiyorsun.
Ha, onların yaylası.
Şu güzel göremez. Şuna baksana yaylaya ya. Bir gün akşam gezeceksin. Ben öyle yaptım. O gün oturacaksın evinde akşama kadar. Çarşıyı gezeceksin ya gezmeyeceksin. O sana bileceksin.
Abi dur çay içelim Necmi abi. Gel Özgür.
Adam bir kuzu bile.
Hüseyin abi yakın durma. Hüseyin abinin şeyini bozuyor.
Başkan yenge bizim. Ben söylüyorum. Benim Korganlı hemşerilerim.
Evet. Düzdağlı da gelsin gel.
Düzdağlı. Düzdağ'a gitmeyen var mı burada hiç?
Bas düğmeye bas.
Çoğu gitmemiştir canım ya.
Geliyor mu başkan?